Esnafım.
Modacıyım.
Eski fabrikatörüm.
Muhasebe.
Öğretmenim ben.
Öğrenciyim.
Bilgisayar mühendisliği bölümünde hocayım.
Ev kadınıyım.
Hem emekliyim hem de çalışıyorum.
İşçisinden emeklisine, esnafından öğrencisine. Hepsinin yolu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantalarında kesişti. Sorduk, neden burası?
Neden kent lokantası? Bütçesine uygun.
Ya bence ilk nedeni ekonomik açı. Öbür nedeni de lezzet olabilir ama net bir şekilde söyleyebilirim, ilk nedeni makul olması.
Uygun bu kadar çeşit yemeği, yani bu fiyatta yemek şu zamanda zor.
Herkes bir ev hanımısınız. Şöyle bir menüyü ne kadara çıkarırsınız?
Ben az önce pazardan yarım kilo fasulye aldım. altmış lira fasulyenin kilosu. Eti var, salçası var.
Börek, çorba.
Tabii.
Hepsi ne kadara mal olur sizce?
Bayağı bir fiyat olur, iki yüz elli falan olur.
Ya yiyecekten vazgeçtim. Elektrik, doğalgaz yanıyor altında. Pişiriyorsun, o daha pahalıya gelir.
Daha uygun fiyatlı yemekleri söylemek tabii ki bizim bütçemiz açısından daha önemli. Yani şu anki hayat şartlarını düşünürsek zorlanıyoruz. Hayat şartları malum. Artık biriktirmek zaten hayal oldu da bir bütçe olarak.
Kent lokantası bütçenize destek sağlıyor mu bu konuda?
Tabii ki de sağlıyor.
Bir kurumsal firmada mimarlık yapıyorum. Biz belli bir statüde ve belli bir miktarda kazanıyoruz. Tamam, maaşımız yükseliyor ama ya bir patates kızartmasının ya da bir patates salatasının yüz on lira olması çok trajikomik. Hiç gocunmadan, çekinmeden, yani hatta, hatta arkadaşımı aradım, halka karışacağız dedim. Espri olsun mahiyetinde. Ya artık mercimek çorbasını bile içemiyorsunuz baktığınızda. Hani çorba mı alsam ya ona yerine işte makarna yerine işte onu mu alsam, ama ben üçünü aynı konsepte ve üçte bir fiyatından bahsediyorum. Yarı yarıya da değil. Üçte bir fiyatına ben kent lokantasında karşıladım yani onu.
Dört çeşitten oluşan menüsüyle kent lokantalarında fiyatlar bütçe dostu.
Simidin tanesi on lira ya. Simidin tanesi on lira.
Simit ve çay hesabı yapıldığı için klasik Türkiye şeyinde biz de öyle yapıyoruz. <laughs> Yani o yüzden tercih ediyoruz.
Bir simit bir çay içsen aynı paraya denk geliyor. Gerisini siz düşünün. Burada kırk liraya bir aile yemeği yiyorsunuz.
Şurada baktığınız zaman menüde et var mesela içerisinde. Bir kilo et olmuş üç yüz lira. Daha fazlasını konuşmaya gerek yok yani.
Motokuryeyim. on iki saat çalıştım zaten. Onun için şu anda geçimimi lazım. Ben de isterdim ki sekiz saat çalışayım ama sekiz saat kurtarmıyor beni.
Siz de bütçenizde doğal olarak ekonomik davranıyorsunuz. Kent lokantasına yemeğe geliyorsunuz.
Ekonomik davranıp daha ucuza mal etmeye çalışıyorum.
Özellikle bu ekonomik durumda hepimiz sık sık gelmeye çalışıyoruz.
Bunların bu şekilde bu fiyatı olması imkansız başka bir yerde veya evde.
Şu an her şey fırlamış durumda. Ben öğretmenim ve zor geçiniyorum şu anda. Dışarıda bir yemek yesek kızımla beraber dünya kadar şey ödeyeceğiz.
İşte bu yüzden her gün binlerce kişi yemek yemek için kent lokantalarını tercih ediyor.
Şu anda biliyorsunuz ülkemizde enflasyon, pahalılık, geçinmek çok zor emekli maaşıyla. Böyle bir fiyatı görünce insanlar tabii ki bunu değerlendirmek istediler. Buraya geldiler. İşçiler olsun, esnaf olsun, bizim gibiler olsun.
Ekonomik durum zaten ortada. Dışarıda kent lokantası dışında bir yerde yemek istesen yüz liradan aşağı çıkmıyorsun. Yani her şey üç haneli oldu artık. Her gün geliyorum. Çalışanlardan da çok memnunum. Gerçekten mükemmel bir yer yani.
İstanbul'umuzun çok ihtiyaç hissedildiğini düşündüğümüz noktalarında kent lokantasını açmaya devam edeceğiz.